Kaybolan kuzu. Çoban koyunlarını ırmağa götürüyormuş. Sürü çok kalabalıkmış. Kırlara gelince koyunlar etrafa dağılmışlar. Bu sırada küçük kuzu annesini kaybetmiş. Sağa bakmış, sola bakmış. Annesi ortalarda yokmuş. Kuzu ağlamaya başlamış. Bu sırada çoban köpeği kuzunun ağladığını görmüş. Onun yanına gelmiş. "Neden ağlıyorsun küçük kuzu?" diye sormuş. Kuzucuk, "Annemi kaybettim, onun için ağlıyorum" demiş. Köpek, "Hiç merak etme, annen seni bulur" demiş. Kuzucuk şaşırmış. Bu kadar kuzunun içinde beni nasıl bulacak? Daha kuzunun sözü bitmeden annesi çıka gelmiş. Hemen yavrusuna sarılmış. Küçük kuzu, "Beni nasıl buldun anneciğim?" diye merakla sormuş. Annesi, "Bütün anneler koyunlar yavrusunu kokusundan tanır. Her kuzunun kokusu vardır tatlım" demiş. Küçük kuzu annesinin onu tanıyacağı özel bir kokusu olduğu için çok sevinmiş. Ormandaki yarış. Zamanın birinde Tospik adında bir kaplumbağa varmış. Tospik sürekli yatar, hareket etmeyi de sevmezmiş. O dönemde ormanda bir festival düzenlenecek ve o festivalde yarışlar da yapılacakmış. Bütün hayvanlar neşe içinde festival için hazırlık yaparken Tospik her zamanki gibi yatıyormuş. Derken günler birbirini kovalamış ve festival günü gelip çatmış. Uzak diyarlardan da gelen hayvanlarla birlikte yarışlar başlamış. Halat çekme, sürünme, zıplama derken Tospik bu kalabalık ve gürültü nedeniyle uyanmış. Kalabalığın içine doğru ilerlemiş ve etrafa göz atar, atarken kibirli tavşan Zıp Zıp'ın koşma yarışı hakkında böbürlendiğini duymuş. Bu duruma kızan Tospik, Zıp Zıp'ın yanına varıp ona "Bu yarışa ben de katılacağım" demiş. Zıp Zıp bunun üzerine abartılı bir şekilde gülüp "Ben karşıya varana kadar sen yürümeye başlarsan görüşürüz" Tospik yanıtını vermiş. Yarışın hakemi Sincap yarışmacıları bir araya getirip geri sayımı başlatmış. üç, iki, bir, hep birlikte hızla koşan en önde İki arkadaş. Ayşe ve Hakan doğduklarından beri arkadaşlarmış. Annelerinin arkadaş olmasından dolayı ilk doğdukları andan itibaren sürekli birlikte zaman geçirirlermiş. Aralarında sadece üç ay varmış. Ayşe ve Hakan ilk kez sinema izlemeye birlikte gitmiş. İlk karı birlikte oynamış. Yani her şeyi birlikte yapmışlar. Zaman geçmiş. Bu iki arkadaş okula başlamış. Bu ayrılmayan arkadaşlar okulda da aynı sınıfta olmak istemiş. Öğretmenleri onları üzmemek için aynı sınıfa almış. Ayşe ve Hakan sınıftaki diğerleri ile çok iyi arkadaş olmuşlar. Bir gün sınıfa kedi getirmişler. Kediyi sınıftaki herkes çok sevmiş. Sınıfa girdiğinde kediyi gören öğretmen bu kediyi hanginiz sınıfa getirdi çocuklar diye sormuş. Aslı ve Hakan kediyi getirdiklerini söylememişler. Çocuklar kediyi getirirken öğretmen onları görmüş. Ayşe ve Hakan doğruyu söylemedikleri için onlara ceza vermiş. Ayşe ve Hakan ertesi gün öğretmenlerine gerçeği söylemiş. Böylece yalan söylemenin ne kadar kötü bir şey olduğunu anlamışlar. Yardımsever Baykuş. Bir gün Bilge Baykuş uçarken bir tavşanı aslandan kurtarmış. Ertesi gün kurbağa ile yılanı kurtarmış. Ondan sonraki günlerde diğer arkadaşlarına yardım etmiş. Bilge Baykuş arkadaşlarına ve diğerlerine yardım etmeyi çok seviyormuş. Aylar sonra Bilge Baykuş bir tuzağa düşmüş. O kadar çok korkmuş ki yaşadığı korkuyu tarif bile edemiyormuş. Arkasından bir ses duymuş. "Geldik Bilge Baykuş," demiş tavşan. Hemen baykuşu çıkarıvermişler. Baykuş yardım edenin yardım bulduğunu öğrenmiş. Her gördüğüne inanma. Yusuf ve Ali isminde iki arkadaş vardı. Bu iki arkadaş birbirlerinden hiç ayrılmaz, okula birlikte gidip gelirlerdi. Hatta ödevlerini bile beraber yaparlardı. Ödevleri bitince dışarıya çıkıp oyun oynarlardı. En sevdikleri oyun futboldu. Hafta sonları ise köyün yakınındaki dereye gidip balık tutarlardı. Yine bir hafta sonu balık tutmaya gideceklerdi. Fakat planladıkları gibi olmadı. Hafta sonu hava yağmurluydu. Ali evde sobanın kenarındaki minderlere uzanmış çizgi film izliyordu. Bir ara canı sıkıldı ve pencereden dışarıya baktı. Annesine heyecanla "Anne, ben Yusuf'lara gidiyorum" dedi. "Oradan da köyün aşağısındaki çeşmeye gideriz" dedi. Annesi "Oğlum, bu havada ne işiniz var" dedi ama Ali montunu hızlıca giyip annesinin sözünü bile bitirmesine izin vermeden heyecanla evden koşarak çıktı.
Yusuf'un evine geldiğinde Yusuf diye seslendi. Yusuf camdan baktı ve Ali bugün hava yağmurlu, balığa gidemeyiz dedi. Ali, biliyorum, o yüzden gelmedim. Aşağıdaki çeşmeye giderken anlatırım. Montunu giyip hemen gel dedi. Yusuf Ali'nin yanına geldi ve birlikte yürümeye başladılar. Yusuf, evet Ali, seni dinliyorum. Ne anlatacaksın bana? Neden çeşmeye gidiyoruz diye sordu. Ali, çeşmenin olduğu yöne bak, görüyoruz, görürsün dedi. Yusuf, aa çok güzel bir gökkuşağı. Bunu göstermek için mi beni çağırdın? Ali, evet ama sadece göstermek için değil. Geçenlerde bir çizgi filmde görmüştüm. Bir dilek tutup gökkuşağının altından geçiyorlar ve dilekleri gerçek oluyordu. Belki bizim de dileğimiz gerçek olur dedi. Yusuf ve Ali birbirlerine bakıp birer dilek tutup gökkuşağına doğru koşmaya başladılar. Fakat onlar koştukça gökkuşağı uzaklaşıyordu. Farkında olmadan köyden çok uzaklaşmışlardı. Geriye dönmeye kalksalar hava kararacak, belki de ormanda kaybolacaklardı. Ali ve Yusuf da bir ağacın altında birbirlerine sarılıp korkarak bir, birilerinin onları bulmasını beklemeye başladılar. Hava iyice kararmaya başlamıştı ki bir ses duydular. Yusuf, Ali. Bu sesler babalarına aitti ve çok sevindiler. Ali ve Yusuf şunu öğrendiler ki çizgi filmde gördükleri her şey gerçek değilmiş. Bu olay onlara iyi bir ders olmuş. Korkak Tavşan. Orman kenarında bir korkak tavşan yaşarmış. Geceleri gizlendiği ağaç kovuğundan hiç çıkmazmış. Günlerden bir gün yuvasından fazla uzaklaşmadan yiyecek aramaya çıkmış. Çevresine bakınmış. Tehlike olmadığına karar vermiş. Öyle ilerlemiş. Ceviz ağacının dalından bir ceviz korkak tavşanın yanı başına düşmüş. Korkak tavşan neye uğradığını şaşırmış, çok korkmuş. Aklı başından gitmiş. Arkasına bile bakmadan koşarak yuvasına gelmiş. Kapısını kilitleyip yatağın altına saklanmış. Korkak tavşanın daldan düşen bir cevizden kaçtığını gören arkadaşı cevizi alıp cebine koymuş ve korkak tavşanın yuvasına gelmiş. Tavşan kardeş, kapıyı açar mısın? Ben geldim demiş. Kapıyı açmış tavşan. Hoş geldin arkadaşım, buyur gel, sana havuç ikram edeyim demiş. Birdenbire geriye dönüp koşmaya başladın. Niçin? Acaba ne oldu diye merak ettim demiş. Korkak tavşan ağaçtan üstüme bir aslan atladı. O aslan değil, bu bir ceviz. Sana yardım edeceğim, bu korkaklıktan kurtulacaksın demiş. Aradan bir yıl geçmiş. Korkak tavşan cesur olmuş. Tavşanların başkanı olmuş. Dikkatli olmak, tehlikelerden belli ölçüler içinde sakınmak her zaman her yerde faydalıdır.